kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettim. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahipler. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Bruno, Maraço, Julie ve Bay Havalı Şun ve Elisele birlikte biz. Bakugan, Bakugan savaşçıları. Bakugan iki dünya bir amac. What are you gonna do? The odds are stacked against you. Back against the wall, gotta give it your all. This is the final stand. The power's in your hands. Two worlds collide.

Bekleyin. <laughs> Daha önce bu kadar popüler olmamıştım. Yoksa değil miyim? kimi kandırıyorum? Alice için geliyorlar. Benim için değil. Erkekler. Aa, onlara kime ihtiyacı var? Rono'nun birini kıskanacağını hiç düşünmezdim. Sessiz ol Marucho. Kedi kavgasına asla karışma. Rono yardım edebilir misin? Ha? buna inanamıyorum. Bana çok git kahve getir. Alice hiçbir şey yaramıyor. Tamam getiriyorum. Acele et Runa. Açlıktan ölüyorum. Geliyorum. Hey nasıl gidiyor dostum? Ha? Evet Priyaz. Bu kahve nerede acaba? Vay canına ana gemi. Aa, hadi. Aa, aa, aa. Aa, aa. Aa. Ne? Runo ile Marucho şunu görmeye mi gitti yani? Sessiz ol! Maruça bunu anlattığımı öğrenirse beni beton ayakkabılara koyar. Evine uğradılar diyelim. Ha? Orası hayatımda gördüğüm en tuhaf evdi Deni. O ihtiyar evin her yerine ninja tuzakları kurmuştu. Duvarlardan tuzaklar filan çıktı. Ve havalarda ninja yıldızları uçuştu. Oradan hayatta çıktığımız için kazdı. Şanslı... <laughs> Alice <gülüyor> ne oldu? Sen çıldırdın, Sen çıldırdın mı? Alice'i korkuttu. Alice korkuttun. Ha? ha? ...şunu öğrendim. Çok, çok özür, özür dileriz. Edelim. Biliyorum çok kızdın ben. Ama sana anlatacaktık. Ama o tuhaf maskeri yenmek için... ...şuna ihtiyacımız var. Ve her şeyden sonra... ...şun gitmemizi istedi. Bir şey söyleyebilir ee, miyim? Sen karışma. Tamam anladım. Özür dileriz den. İyi misin Daniel? Ah çok inatçı. Ha? Konuşmak istemiyorsa bu onun sorunu. Ama Runo. Ama hiçbir şey. Koca bir bebek gibi. Bebek olan sensin. Mantıklı ol. Şuna ihtiyacımız olduğunu anlaman için Masquerade'in kaç olan çalması gerekiyor ha? Keşke bir kere gururunu bir kenara bırakıp dinleyebilseydin. Ama Dragon'un kader boyutunda kaybolmasını istiyorsan sen bilirsin. Maraşova ve ben buna karışmayacağız. İstediğini yap. Umrumda bile değil. Bu kadar yeter. Lütfen çocuklar sakin olun. Aa, neden hepimiz sakin olamıyoruz? <laughs> deyse, geldiğin için sağ ol den. Hey, ikinizin yalnız gitmesine izin veremezdim. Ayrıca onu yenmek için bana ihtiyacınız var. İşte bu. Şun bu sefer evcil bir kedi gibi olacak. Bunun olabileceğine inanıyor musun? Yeter. Tamam. Sessiz olacağım. Heh. Anladım. Çok özür dilerim. Anlıyorum. Henüz karar vermedin değil mi? Benim tek bildiğim denle maç yapacağım. Onu yendikten sonra Bakugan oynamaya devam edip etmeyeceğime karar vereceğim. Ha? Burası çok sessiz. Fazla sessiz. Dikkatli olmalıyız. O ninja tuzaklarını hatırlıyor musun? Ben hayır. Bizi yalnız bırakma. Den, Den, de, Den, hayır. Oraya ha. girme. Ben hayır. Hey, hiçbir şey olmadı. Belki ihtiyat tuzakları kaldırmıştır Hadi bakalım şuna. A! Neden hep bizim başımıza geliyor? Dikkatli ol Dan. Her an bir şey olabilir. Şun! Seni bekliyordum ben. Ama bu kadar çabuk... ...karşılaşacağımızı düşünmüyordum. Seni görmek güzel Şun. Ha? Masquerade! Onun burada ne işi var? İyi bir soru. Şun neden onunla birlikte? Kader kart. Şun, onun gibi biriyle ne işin var senin? İnanamıyorum. Den den den. Dersini ne zaman alacaksın? Şun, bence onu yok etme zamanı geldi. <laughs> Yoksa beni duymadın Bu oyunu yalnız oynayacağım. Sakın patronum olduğunu düşünme çünkü değilsin. Bu çok zekice bir karar değil şu an. ama kararına saygı duyuyorum. O yüzden yapabileceğim tek şey var. Beni kendim yeneceğim. Hey! Maç mı istiyorsun? Zamanı geldi Masquerade. Ha? Yolundan çekil. Bu benim evim ve benim maçım. Bir fikrim var. Ben ikinize karşı oynamak istiyorum. Tek taşla iki kuş vurmuş olurum böylece. Tabii kuşlar büyük Korkak tavuklar değilse. Büyük konuşuyorsun. Ama bakalım sözlerin arkasında durabilecek misin? Bunu şimdi yapma şu. Sağa açıl. açıl. Kader kartı hazır. Geçit kartı, kartı hazır. hazır. Bakulgan savaş. Ah. Kalk Laser Man. Maç başlıyor. Laser Man güç seviyesi 370 g Rakip bekleniyor. Bakugan savaş. Kalk Steam Dash. Ah, iyi denemek. Diken vuruşu yeteneği etkin. Tam donatılmış bir bakıdan. Oh, Hayır! Iris Finklash'e bambaşka bir yetenek kartıyla saldırdı. Diken vuruşu eşsiz bir yetenektir. Ve onun Darkus özelliğiyle neredeyse her yerden saldırabilir. Çok yönlü olduğunu söyleyebiliriz. Finklash! Buna inanamıyorum. Sting Beş'i kader boyutuna gönderdi. Hı. Demek kader boyutu bu. Evet. Bir Bakugan oraya gönderildiği zaman bir daha dönemez. Orası en büyük korkumuz şu. Hı. Bunu öğrendin. Hala devam etmek istiyor musun? Bakugan, savaş! Konarus, kalk! Bakugan, savaş! Kalk, Reaper! Reaper, 3 7 gel. Hadi bakalım. He, daha iyisini yapamıyor musunuz? Geçit kartı hazır. Akudan savaş. Kalk karbonhidrat. Veriler toplanıyor. Pekala. Başlayalım. Yetenek kartı etkin. Hava saldırısı. Onaruz kartın dışına uçuyor. Şunun monodosu hava saldırısı modunda bu eşsiz özelliğe sahip. Bu rüzgar özelliği sayesinde atların dışında hareket edebiliyor. Ve bununla da bitmiyor de. Hava saldırısı modundayken geçit kartın açılmaz. Ha? Monarus saldır! <laughs> yine kaybettim. Hayır. Çok iyi. Buradan savaşçıları devam edecek. Savaşçıları devam ediyor. Gargona yenildi. Ben ikinci roundu kaybettim. Elinde sadece Drago mu kaldı yoksa? Ama yakında o da gidecek. Ah. Başkukan savaş, Count Laserman. Üçüncü round başlıyor. Bu son şansımız Drago. Her yerden saldırabilirler. Başkukan savaş, Count Drago. Maç başladı. Hazır mısın Reaper? Ben hazırım ama sen hazır mısın Drago? Geçit kartı açık. Üçüncü yargı etki. Hadi Drago işlerini bitir. Ader boyutuna gitmeye hazır mısın? Üçüncü yargı kartı bu yolculuğu garantileyecek. İşte bu hissedebiliyor musun? Zafer Hanım'ı şun Üzgünüm ama ben yalnız oynamayı tercih ederim. Bakugan, savaş! Bonarus, Kalk! Yeni Bakugan girdi. Bakugan, savaş! Kalk Hydronoid! Üçe karşı bir. Vay canına, inanılmaz. Hydronoid, 4-5-0-G. Daha önce hiç bu kadar güçlü bir Bakugan görmedim. Doğru tespit insan. Ben dünyanın en güçlü Bakuganıyım. Ve sınır tanımıyorum. Kader boyutuna gönderdiğim Bakuganların enerjisiyle besleniyorum. Şimdi de değerli Dragon'un enerjisini çekeceğim. Buna şimdi son vereceğim Hydronoid. Yetenek kartı etkin. Yükselen Ejder. <laughs> ...bu kader boyutuna gönderdiğin tüm Bakuganlar için. Devam et! <laughs> ne oluyor? Bütün gücün bu mu? <laughs> Hayır! Ha? İyi yolculuklar. Drago! Yetenek kartı etkin! Crimson Hortum'u! Ha. Şimdi saldır. Ee, ama şun, Monarus'un onu Drago'yu kurtarmak için feda Asla Fazla heyecanlan. Maçımız henüz bitmedi de. Sadece sen ve ben. Seni yenerdim insan. O zamanlı kendi bana karşı hiçbir şansı yok. Son evet. ha. Aa. Ha. Lütfen bunu yapma efendim. Üzgünüm. Üçüncü yargıdan sadece bir bakukan sağ çıkabilir. Sen çıldırmışsın. Kendi bakukanını kader boyutuna mı göndereceksin yani? Evet. Artık ona ihtiyacımız yok. Onun cezasını çekeceksin. Aa. Aa. Böyle bir şey nasıl yapabilirsin inanamıyorum. Kurallar var. Ve artık sen fazla oldun. Çok üzgünümden ama ben kendi kurallarıma göre oynarım. Maça devam edelim mi baylar? Ha? Ne dersiniz? Şimdi ne yapacağız? İşini bitireceğiz. Ciddi olamazsın. Hı? Sen karar ver. Onu oynaman gerekiyorsa oyna. Geçit kartı. Hazır. Akurdan savaş. Kalk Geçit kartı hazır. Bakugan savaş. Falconer kalk. Dördüncü round başlıyor. Veriler toplanıyor. Akleme karıştırıyorsun şu an. Bakugan'ı savaş! Kalk Hydranoid! Güç seviyeleri gösteriliyor. İçi kartı. Açıl. Üçlü savaş. İzleyin ve öğrenin çocuklar. Üçlü savaş emir kartı üç bakugan savaştığı zaman kullanılır. Güzel hareket. Deni beni yenmek için senin oynayabileceğini düşünüyor. Evet. Hadi şun bana yardım etmelisin. Pekala. Eğer bu iki soytarı bana karşı oynarsa Darkus yer çekimini oynarım ve daha sonra da Lazerman'i oyuna sokarım. Hadranoid ve Lazerman birlikte çalışırsa bütün rakiplerim kader boyutuna gönderilir. Skyres beni dinle. Maça girme zamanın geldi. Tamam. Ah. Masquerade. Senin oyunlarından bıktım artık. Sen insanları kullanıyorsun. Ve Bakuganları yok ediyorsun. İşte bu kadar. İşim bitti artık. Bakugan savaş. Skyres kalk. Geri dönmen güzel şun. Şimdi artık işe başlayalım. Bakugan maçı başlıyor. Harikasın Şun. Bana yardım edeceğini biliyordum zaten. Hazır mısın? Evet. Partiye hoş geldin Skyrims. Ama ne yazık ki fazla kalamayacaksın. Yetenek etkin. İşte bu. Karanlığın kaosu. Yetenek kartı etkin. Ateş duvarı. İşe yaramıyor. Ha? Kartı yok oldu. Ne oldu böyle? Ha, hydranoid gelişiyor. Sizin sahinize çocuklar. Neler oluyor? <laughs> Hydronite her şeyi yok ediyor. Onu bir şekilde durdurmamız gerek ama ne yapacağız şun? Ağzına nişan al. Evet. Hadi göster günlü Drago. Tek <laughs> bir vuruşla onun işini bitirebilirsin. Hadi. Ben dikkatini dağıtacağım. <laughs> Hayır, o değil. Bu sefer şanslıydınız ama unutmayın yakında ikiniz de kader boyutuna gideceksiniz. Kazandık. Evet. Ama şimdi bizim maçımız başlayacak. Ha? <laughs> Bakugan savaş! Yetenek kartı etkin. Ateş ortumu! Herhalde Skyrex. Teşekkür ederim Drago. Ortamı ısıtmanın zamanı geldi. Yetenek kartı etkin. Yeşil asalet rüzgarı. Skyrex gücü 720G'ye yükseldi. kazandık. Kullandığın yeşil asalet hareketi gerçekten çok iyiydi. Etkilendim. Çok etkilendim. Hayır. Sana et konusunda sadece yardım ettim. Sen kazanmadın. Onu birlikte yendik şun. Hayır hocam. O maç benim için, kendi amaçlarım için. Bu oyunu bir daha oynayamayacağımı düşünüyordum. Artık o kadar emin değil. Üzgünümden denedim. Sen ne kadar da inatçısın. İltifatı yüzüne vursalar bile anlamazsın, değil mi? <laughs> hey. Özür dilerim. Ve yaptıkların için teşekkür ederim. Drago'yu kurtardın. Hayır. Ben sana teşekkür etmeliyim. Ha? Sen her şeyi farklı görmemi sağladın. Ne demek istiyorsun? Sana anlatayım. Birkaç ay önce Bakugan oynamaktan vazgeçmiştim. Çünkü aklım karışmıştı. Evet bir numaraydım ama sıkılmıştım artık. Ciddi olamazsın Şun. Ama seninle maç yaparken bir şey anladım. Önemli olan sıralama değil. Önemli olan gerçek dostluk Den. Bir misyonumuz var bizim. Masquerade'i yenmek zorundayız. Bu bu bizim oyunumuz ve onu kurtarmak zorundayız Den. Vay canına iyi bir konuşmaydı. Şaka yapıyorum eski haline döndüğünü görmek harika. Ve çok haklısın. maskredi yenmemiz gerekiyor. Ve asla bilemezsin. Belki bir gün beni bile yenersin. Sen gerçek bir dostsun da. Ha, sen de öyle. Dostum. Ah, <laughs> çok duygulandım dostum. Yanımda mendil olamam. Çünkü vücudumdan sular <gülüyor> çıkıyor. <gülüyor> Gerçekten sular çıkıyor. Birisi bana yardım edebilir mi? Merhaba, benden. Bir dahaki Bakugan Savaşçıları bölümünde Gizemli Herci hakkında bilgi sahibi olmaya çalışıyoruz. Bakugan Savaşçıları Helci'nin tuhaf evini görmek için yolculuğa çıkıyor. İçeri girdiğimizde her yerin en ileri teknolojiyle donatılmış olduğunu görüyoruz. Orası çılgın bir bilim kurgu filmini andırıyor. Bir sonraki bölümü sakın kaçırmayın. Görüşmek üzere çocuklar. Bakugan Savaş. Görüşürüz.